Merhaba arkadaşlar, videoma tekrardan hoş geldiniz. Geçen bölümde hatırladığınız üzere N A Z Almanya'sıyla birlikte bir sürü devletle savaşla, savaşa girmiştik ve savaşta kazanmıştık. Fransa ile zaten bir işimiz yok. Asim-, asilasyonlar var. Yani bur-, bura falan tamam. Sonra buradan ordularımızı dağıtacağız. Asilasyon öyle olacak. Sonra hepsi yüzde yüz mü diye bakacağız. Baktıktan sonra da işte Polonya'yı, Molonya'yı falan fethederiz. Sonra da işte Balkan taraflarına açılırız. Ondan sonra bilmem belki Rusya'ya bile geliriz. Onu bilmiyorum ama. Yani ilk önce şu Macaristan belasını başımızdan kaldırmamız lazım. Yani şu an yani tam güzel ilerliyoruz. Bu arada bu, bu bölüm final mi olur, minal mi olur hiç bilmem. Belki final olur ama bilmiyorum. Yani sonra Lebrandus'umu falan formlayıp sonra bölümü bitirirsem vallahi helal olsun. Bakalım. Eh yani. Ya ne İrlanda'sı ya. Sen uğraşmayacağım ki ben. Bir. Yani sen uğraşmayacağım. Üf, tamam. Şurada. Yok, burada, burada, burada set army yapmayalım. Şurada Maribor eyaletinde yapsak çok iyi olur. Hmm. Hi. Set army. Set army. Bir, yüz bin, on bin, yüz bin, bir milyon, on milyon, yüz milyon, bir milyar. Tamam, bir milyar bastık. Sonra geldik, bu orduyu dağıttık. Sonra geldik, buradan baktık. Her şey yüzde yüz mü? Hepsi yüzde yüz. Tamam, güzel. Hallettik. Hepsiyle de barışımızı yapmıştık. Bakın şimdi bu Ukrayna'ya da bir bakalım. Oğlum ben zaten burayı <laughs> fethetmişim. Pardon arkadaşlar, Polonya zaten fethedilmiş. Biz en iyisi Romanya'ya girelim ya. En iyisi Romanya'ya girelim. Tamam, hemen Romanya'yı da fethedeceğiz. Sonra bu baş belalarını da kaldıracağız. Şunları da tabii ki de.
Ha, size söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Unutursanız sizi yerim. Anladınız mı beni? Beni çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Tamam, şimdi devam edelim videoya. Şimdi işte oluyor. Romanya fethediliyor. Tamam, oldu. Romanya şu an tam fethedilmedi de. Yani idare eder. Abi bildiğin şu an ne yapıyoruz? Bildiğin Reblans'ın daha büyüğünü yapıyoruz. Yani şu an yani her şey yolunda gidiyor vallahi. Yani işte bilmem, karşıma çok büyük bir ordu falan çıkartırlarsa o zaman biteriz. Yani o zaman Nazi, Nazi falan kalmaz. Yani o çok açık. O, o açık yani. Şu bayraktan da nefret ederim ha. Tamam, hemen yok ediliyor. Yani tamam. Sadece Konstanta eyaleti kaldı. Onu da fethedildi mi? Yok. Al sana işte, oldu bitti. Hepsini alabiliyor muyuz? Evet, alabiliyoruz. Direkt hepsini al. Ya oğlum bu kaldırılmış mı hepsini alma? Bana ne, Yunanistan'ı almayacağım. Şu anlık ama. Şu anlık. Tamamen almamışız ama işte bu kadar aldım ben de. Tamam. Şimdi bütün orduları şu e, Çul Napoja e, eyaletinde toplayalım bütün orduları. Orada da terhis edeceğim. Hepsini. Sonra Ukrayna Savaşı'na girişeceğiz. Yok. Ukrayna değil. Ee, şey işte şunlar falan Balkan tarafları. Umarım orayı kaybedersin. Romanya şu an hala yaşamına devam ediyor ama normal Romanya topraklarında değil tabi. Yani attık biz onu oradan. Ya abi nasıl olabilir ya? Tamam, hemen yazıyorum. Yapacak bir şey yok yani. Set army on, yüz, bir milyon, on milyon, yüz milyon, bir milyar. bir milyardan fazlası yok.
Bak, bakın abi. Ee, videolarımı bu bölümden başlayanlara göstereyim. Formlayacağımız şey bu değil. Bu değil. Anladınız mı? Şu. Ama ben bundan daha büyüğünü yapacağım. Çünkü benim bildiğim daha büyük. Onu yapsam daha iyi olur. Tamam abi. Zangırt. Hepsi artık yüzde yüz. Tamam. Şimdi burada da ordularımızı basalım. Basıldım. Hemen şuradan da basalım. Tamam. Şurada Buçares'ten oldu. Konstanta'da basalım. Tamam. Şimdi de Bulgaristan'a savaşı ilan edin. Pleven, Ruse, Dobriç. Hepsi işte o yok oluyor. Arkadaşlar tekrar size hatırlatmak istiyorum. Videoma, kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Ha, yeni video attığım zaman da kaçırmamak için de e, katıl yani katıla falan katılmanıza çok gerek yok, katıla. Ama onun yerine şu zile de tıklayın. O zaman yeni videolarımdan haba, haberdar olabilirsiniz. Şimdilik burada yaptıklarımız bunlar. Şuna e, en orta Haskovo. Orada toplayalım bütün ordularını. Ordularımı. Bakalım ne olmuş. Oy, çok iyi. Vermiş miyiz? Hayır. Ordu bakımına çok vermeliyiz. Çünkü ordu bakımı açısından yüksek bir ülkeyiz. Araştırmaya da. Kolonizasyonunu çok vermeyeceğim. Nüfusa da, ekonomiye de, vergiye de falan. Şuna da biraz verelim. Tamam, kolonizasyon da hazır. Tamam, Bulgaristan fethi de yapıldı. Sil. Silindi. Şunlar kaldı. Şunları da tamamlayalım olur. Abi şimdi size bir soru soracağım. Yorumlarda yazın. Dan Darkan Savaşı ne zaman olmuştur? Hemen şimdi bu sorunun cevabını yorumlara yazınız.
Olmuş mu? Oluyor. Abi şimdi onlar olurken buna bitmiş mi? Yok, bitmemiş. Abi Ukrayna biraz güçlü gözüküyor ama biz ondan daha güçlüyüz. Niye yani? Niye yani? Niye faşist? Abi bu arada bunu kim kullanması gerekiyor? Bence herkes çok iyi biliyor. Hayır. Abi şu an bildiğim bin dokuz yüz kırk beşe döndük. Tamam. Bit- bitmiş mi? Hayır. Tamam şimdi. Ya abi Türkiye ile ben niye <laughs> savaşıyorum? Bir. Ama savaşacağım evet. Bunu yapacağım. Bu deliliği yapacağım. Ee, S yok daha set army yapmayacağız. Hay diyeceğiz. Sonra buradan set army diyeceğiz. Set army. Yok, elli bin yeterli ya. elli bin. İşte. Şuradan yirmi bin. Dur. Ulan bitmiş zaten. Hadi et şimdi savaşımızı ilan et. Sana ben ilişkimi geç, ge- geliştirmeyeceğim Türkiye'cim. İstanbul'u almak istiyorum. Bak. Bak sen şuna. Bak şu Lib işte Albanya'ya falan. Abi benim şu an seninle bir işim yok. İleride seni zaten yok edeceğim ben. Onu şunu bil. İleride seni yok edeceğim. Abi İstanbul'dan geçiyor mu? Lütfen geçiyordur. Geçmiyor, lanet olsun. Şuradan biraz ordu yolla. Abi ben bu arada bu Türkiye'nin şeyine falan şeyine girmi girmeyeceğim. Bas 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 orduyu abi. Çabuk asker al. Çabuk asker al. Çabuk asker al. Şimdi hepsini şuraya yolla. Buradan da yolla. Şu tur bitsin olur. Sen hayırdır Türkiye? Sen hayır. Oha. Ankara'yı aldık. Oha. Alabiliyor muyuz? Abi ben sadece seni e, şu Avrupa topraklarından atmak istiyorum. Tamam Asya'da sen yetersin. Aa, artık NATO'ya benim olacaksınız. Yes. Ee, zaten topraklarda kalmadı ya. O yüzden kesin Yunanistan atmıştır. Abi şimdi de e,